Rüyada görülen sınıf, yapılan çocukça hareketlere ve hatalar nedeniyle büyükler tarafından hor görülmeye işarettir. Kişi mantıksızca hareketler yapar ve bu yüzden zarar görür. Rüyasında sınıf arkadaşlarını gören kişi mazide kalan güzel günleri düşünür ve yad eder. Rüya sahibi geçmişini unutamayan ve çok özleyen kişidir. Bu kişi geçmişi düşünüp düşünüp hüzünlenmeden edemez. Rüyada görülen sınıf tahtası ise emek verilen ve bel bağlanan, yani hayır getirmesi beklenen işlere, evlat sahibi olmaya ve rüya sahibinin kendisine endişe veren şeylere işaret eder. Kişi rüyasında sınıf öğretmenini görürse, rüya sahibinin etrafında iyi niyetinden faydalanmaya çalışan kişilerin bulunduğuna işarettir. Bu kişiler rüya sahibini aptal yerine koyar ve onu kullanmaya çalışır. Bu nedenle rüya sahibi bu tür kişilere karşı dikkatli olmalıdır. Kişi rüyasında tebeşir görürse bu kişi kendisine değer vermez, kendi değerini bilmez demektir. Rüyada görülen yaka ise makam, ün ve başarı anlamına gelir. Rüya sahibi zaferlerle ve mutluluklarla geçecek bir hayat yaşar.